Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda gelen siparişinizdeki ürünleri nasıl tedarikçi sitelerden göndereceğiniz hakkında konuşacağız. Öncelikle kullandığınız ve siparişinizi geçeceğiniz tedarikçi sitenizde bir kişisel hesabınızın olması gerekiyor. Biz bu videomuzda size göz aşinalığınızın da olduğu Home Depot üzerinden devam edeceğiz. Ürün siparişimizi aldıktan sonra Home Depot paneline giriş yapıyoruz. Daha sonra kendi evimize sipariş verilmiş gibi sepete ekliyoruz. Ekledikten sonra View Cart diyerek sepetimize gidiyoruz. Bu kısımdan sonra Checkout diyerek adres, isim ve ödeme yöntemi için kart bilgisi gireceğimiz panele gidiyoruz. Burada Home Depot PayPal ile ödeme seçeneği de bulunuyor. Dilerseniz PayPal ile de siparişinizi geçebilirsiniz. Örneğin ilk birkaç siparişinizi geçtiniz ve PayPal'ınıza paranız yattı. Bu parayı Türkiye bankanıza çekmeyip PayPal hesabınızda bekletip diğer siparişleriniz için bir sermaye olarak da kullanabilirsiniz. Bazı toptancı tedarikçi siteler PayPal kullanımına izin verse de bazıları sadece Amerika üzerinden açılan PayPal'ı kabul ediyorlar. Bunu da kullandığınız tedarikçi sitelerde deneme yanılma yöntemiyle öğrenebilirsiniz. Şimdi bu kısımda siparişi göndereceğimiz kişinin bilgilerine gireceğiz. First name ve last name kısmına alıcının isim ve soy ismini giriyoruz. Phone kısmına fake bir Amerikan telefon numarası girebilirsiniz. eBay'de zaten size düzgün bir adres geliyor. Amerika adreslerinin sonunda genelde zip kodu bulunuyor. Yani Türkiye'deki posta kodu gibi düşünebilirsiniz. Mesela diyelim Miami'de belli bir bölgenin zip kodu 33101. eBay'den size gelen adresi bu kısma girebilirsiniz. Sonunda bulunan genellikle kod 5 haneli oluyor. Onu da zip kod kısmına girebilirsiniz. Örneğin farklı bir toptancı site kullanıyorsunuz ve size ayrı ayrı city ve state gibi kavramları soruyor ise mesela Orlando, Florida oluyor veya Miami, Florida oluyor. Buradaki Orlando ve Miami city, Florida ise state oluyor. Mesela Florida FL diye yazılıyor. Ayrıntı isteyen sitelerden geçerseniz siparişi bunlara dikkat edin. Home Depot'da genellikle zip code girince zaten bunlar otomatik olarak çıkıyor. Onun dışında ürünü gönderirken eğer ki seçeneklerde Gift Reception gibi bir seçenek varsa seçin. Yani hediye paketi olarak yollayabiliyorsunuz. Yoksa da normal bir şekilde yollayabilirsiniz. Daha sonra da siparişiniz oluşuyor ve tracking number yani takip numarasını eBay'e girmemiz gerekecek.
Bunu buradaki Orders kısmına girerek görebilirsiniz. Bu kısma girdikten sonra siparişleriniz kargoya veriliyor. Verildikten sonra siparişinizi buradan görüntüleyebilirsiniz. Bir sorun oluştu diyelim. Home Depot'a giremediniz ve tracking number girmek zorundasınız. Siz sipariş verdikten sonra mailinize bir sipariş numarası zaten geliyor. O numarayı alıp üst kısımda bulunan Track Order kısmına girdikten sonra bu kısma sipariş numaranızı yapıştırın. Böylece hesabınıza girmeden de siparişinizi takip numarasını vesaire görüntüleyebilirsiniz. Onun dışında dediğimiz gibi buradan ödeme yöntemlerini girip siparişlerinizi tamamlayabilirsiniz. Eğer ki siparişi geçerken kullandığınız banka kartı veya kredi kartınız ile ödeme yapamıyorsanız kart sorunu ve çözümleri videomuzu izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere, sevgi ve sağlıcakla kalın.